Suriye'de yaşanan son olaylar ve işgalci İsrail'in bölgede önlemez saldırıları Türkiye'nin çıkarlarına karşı hamleleri yakında Türkiye-İsrail savaşının olasılığının arttığını gösteriyor. Uzmanlar, beş ya da on sene sonunda Türkiye ve İsrail'in bir savaşa girişebileceğini düşünürken, bunun İsrail için yıkıcı olacağını belirtti. Türkiye-İsrail savaşının yaklaştığını iddia eden uzmanlar, Suriye'nin her iki ülke için de stratejik önemini vurgularken, Türkiye'nin bölgedeki varlığının ulusal güvenlik meselesi olduğunu savundu. İsrail merkezli Hayom gazetesi, Türkiye'nin Suriye'de varlığını artırdığını yazdı. Suriye'de Türkiye'nin askeri üs kurmasının yasak olduğunu savunan gazete, Suriye'de varlığını artıran ve emperyal hırslara sahip Türkiye, İsrail için endişelerin başında geliyor. İsrail'in tehdit matrisinde hızla yükselen bir diğer unsur ise Katar ile Türkiye arasında büyüyen ittifaktır. İstihbarat yetkilileri, her iki ülkenin de Hamas'a ev sahipliği yaptığını ve Beyaz Saray'da destekçi bulduğunu belirterek bu durumu stratejik bir tehdit olarak niteliyor. Türkiye ve İsrail, Suriye'de çatışmasızlık mekanizmasını şimdilik sürdürüyor. Türkiye için askeri üs yasağı ise hala geçerli, bu İsrail'in kırmızı çizgisidir dedi. Diğer yandan Dürzi milislerin Mukavvaş mahallesinde Bedevi sivilleri hedef alması, evleri yakması ve sivillere karşı infazlar gerçekleştirmesi sonrası Bedevi aşiretlerin başlattığı saldırılar devam ediyor. Suriye İnsan Hakları Gözlemevi çatışmalarda beş yüzden fazla kişinin öldüğünü, bunların üç yüzünün Dürzi, iki yüz elli yedisinin hükümet personeli ve on sekizinin Bedevi savaşçı olduğunu raporladı. Suriye'nin geçici hükümeti, çatışmaları bastırmak için bölgeye askeri birlikler gönderdi. Ancak Dürzi milisler, Şam yönetimine bağlı güçlerin Bedevi aşiretlerini desteklediğini iddia ederek, Suriye ordusunun bölgeye girişine izin vermeyeceklerini duyurdu. Bedevi aşiretleri, Dürzi milislerin saldırılarında çok sayıda sivilin öldürülmesi ve evlerinin yakılması sonrası genel seferberlik ilan etti. Al-Hadat kanalına göre, Suriye'nin doğusu, Halep ve kırsal bölgelerinden yüz binden fazla Bedevi savaşçının Süveyda'ya hareket ettiği bildirildi. Bedevi Araplar Konseyi, sosyal medyada sembolik olarak Arap kahvesini dökerek, Süveyda tamamen kurtarılana kadar mücadele sürecek yemini etti. Bedevi savaşçılar, Süveyda'nın batısındaki Mezreya, Tayra, Sama Hanidat, Sama, Eldor, Tara, Devriye ve Karasa köylerini geri aldı ve şehir merkezine ulaştı. Süveyda'daki çatışmalar, Suriye'nin savaş sonrası kırılgan geçiş sürecini tehdit ediyor. Dürzi toplumu, on dört yıllık iç savaş boyunca özerk bir yapı kurarak kendi milislerini oluşturmuştu. Ancak Beşar Esad rejiminin çöküşüyle birlikte, Dürzi gruplar arasında Şam'daki yeni yönetimle entegrasyon konusunda bölünmeler yaşandı. Bazı Dürzi gruplar, Şam yönetimine entegre olmaya başlarken, diğerleri özerkliğini korumak için direniyor. Süveyda'daki Dürzi Bedevi çatışmaları, Suriye'nin güneyinde yeni bir kriz dalgası oluşturmuş durumda. Çatışmaların mezhepsel bir karaktere bürünmesi, bölgeyi daha geniş bir istikrarsızlığa sürükleme riski taşıyor. Uluslararası toplum, özellikle Türkiye, A B D ve Arap ülkeleri, ateşkesi kalıcı hale getirmek için diplomatik çabalarını sürdürüyor. Ancak, Dürzi milislerin intikam eylemleri ve Bedevi aşiretlerinin seferberliği, barış çabalarını zorlaştırıyor. Bölgedeki gelişmeler, Suriye'nin kırılgan geçiş sürecini ve bölgesel güç dengelerini yakından etkilemeye devam edecek. Halep kırsalındaki Türkmen aşiretleri de Suriye'nin birliği için ve Süveyde'deki mazlumlar için Türkmen bölgelerinden doğru yola çıktıklarını açıkladı. Binlerce Türkmen Süveyda'ya giderek Dürzilere karşı mücadele edecek. Türkiye Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Suriye'nin Süveyda bölgesinde yaşanan çatışmalar sırasında P K K Y P G terör örgütünün hareketlilik içinde olduğuna dair duyumlar alındığını belirterek, A B D Dışişleri Bakanı'nı bu konuda uyardı. Fidan, terör örgütünün mevcut karışıklıktan faydalanarak istenmeyen adımlar atabileceği endişesini dile getirdi ve Türkiye'nin bu duruma sessiz kalmayacağını vurguladı. Fidan, yaptığı açıklamada, Süveyda çatışmaları esnasında Y P G terör örgütünün hareketlilik içerisinde olduğuna ilişkin duyumlar alınıyor. Onlara mesajımız, aman diyeyim, yani buradaki karışıklığı fırsat bilip istenmeyen bir duruma girişmesinler dedi. Bu uyarı, Türkiye'nin Suriye'deki P K K Y P G varlığına karşı uzun süredir devam eden kararlı tutumunun bir yansıması olarak değerlendiriliyor. Fidan, Amerika'nın P K K Y P G terör örgütüne verdiği desteği eleştirerek, A B D ordusunun Suriye'deki varlığı, P K K Y P G terör örgütüne sahte umutlar veriyor dedi. Türkiye, Amerika'nın Suriye Demokratik Güçleri adı altında Y P G terör örgütüne sağladığı askeri ve lojistik desteği, NATO müttefikliği ruhuna aykırı bulduğunu defalarca ifade etti. Fidan, bu konuda Amerika'ya düşmanımı beslersen, buna sessiz kalamam diyerek Türkiye'nin operasyonlarına devam edeceğini vurguladı. Fidan'ın bu uyarısı, Türkiye ile A B D arasında uzun süredir devam eden bir gerginlik noktasına işaret ediyor. İsrail elebaşı Benjamin Netanyahu ise net bir politika belirledik, Şam'ın güneyi, Golan'dan Dürzi Dağı'na kadar silahsız olacak ve Dürziler korunacak. Suriye rejimi her ikisini de ihlal etti. Güney'e asker gönderip Dürzileri katletmeye başladı. Bu kabul edilemezdi. Bu yüzden ordumuza güçlü bir şekilde saldırmasını emrettim. Şam'daki milisleri, zırhlı araçları ve Suriye Savunma Bakanlığı'nı vurduk. Ateşkes ve Suriye güçlerinin geri çekilmesi böylelikle oldu. Rikayla değil, güçle. Bu politikaya devam edeceğiz. Şam'ın güneyinde Suriye askeri olmayacak dedi. Diğer yandan terör ve güvenlik uzmanı Ali Semin ise Ahmet Şara niye müdahale etmiyor diyorlar. Hava savunma sistemi yok, hava gücü yok, nizami bir ordusu yok, silahı yok ve yaptırımlar var. Bu haldeyken nasıl İsrail'e ya da başka ülkelere karşı durabilir? İsrail'in adamı diyorlardı. Madem İsrail getirdi, ona neden saldırı düzenlesin dedi. Öte yandan İran'dan Husilere dev silah sevkiyatı yakalandı. A B D Merkez Komutanlığı, Yemen Ulusal Direniş Güçleri'nin, Husilere gönderilmek üzere yola çıkan yedi yüz elli tonluk İran silah sevkiyatını durdurduğunu açıkladı. CENTCOM, bunun tarihteki en büyük gelişmiş konvansiyonel İran silah sevkiyatı olduğunu belirtti. Mühimmatlar arasında seyir füzeleri, gemi savarlar, İHA motorları ve radar sistemleri de bulunuyor. Öte yandan Almanya Başbakanı Friedrich Merz, Türkiye'ye Eurofighter Typhoon savaş uçaklarının ihracatı konusunda önemli bir açıklama yaptı. Alman Başbakan, ihracat izinleri için henüz nihai bir karar alınmadığını, ancak bu tür bir ihracat lisansını mümkün kılacak olumlu bir karara doğru ilerlediklerini belirtti. Merz, bir gazetecinin Eurofighter Typhoon'un ihracatı hakkında Starmer ile konuştunuz mu, bunları Türkiye'ye teslim etmeye hazır mısınız sorusuna, İhracat izinleri konusunda henüz bir karar almadık, ancak bu tür bir ihracat lisansını mümkün kılacak veya sağlayacak iyi bir karara doğru ilerliyoruz. Bekleyip göreceğiz, ancak buna ilişkin olarak hangi ülkeleri düşündüğümüz konusunda açıklama yapmayacağım yanıtını verdi.